İyi bayağıdır bir sessizlik var.
Evet arkadaşlar, hocama güzel bir balık vurdu. Hoca sessizliği bozdu bakalım. Abi seninkine de vuruyor ya, takıldı mı ne olmuş?
İkisine bir vur.
Hocam kal...
Kırılmasın abi.
Sola do...
Altından mı geçeceğim Ahmet, onun üstünden değil mi?
Bilmiyorum ki.
Büyük sanki.
He he.
Tamam şunu.
Altından geçin.
Aa, altından.
Altından mı şunu? Herhalde.
Bir daha onun da altından geç.
Onu
O aradan sar bayım.
dur, aradan çekeceğim.
Evet arkadaşlar. Oltamızın ucu.
Büyük değil ama.
Derneğimizin adı.
İyi de uzağa atmasın Ahmet.
Sola geliyor hoca, yine atla üstte.
Yavaş çek.
Yok ayağa takacağım hadi.
Bakmaz o, bakmaz. Gelecek orada.
Wow. Oo, kalamayı veriyor coşkuyu. Evet, fileci Ramazan abim balığı fileleyecek. Balık gelirse. Tut gayrı Ramazan abi.
Dur.
Dur tamam.
Aa maşallah.
Şu aradan geç. Şu aradan, şu aradan, şu aradan.
Hah.
Oo arkadaşlar.
İyi mi?
Balığımız iyi. İki buçuğu rahat var.
Öbürlerinden iyi.
Hocam yemine bir bakabilir miyim?
Tabii.
Duruyorsa.
Yakından çek ha.
Yem ağzının içinde kalmış Ahmet.
Kustur hocam o yemi. <laughs> Evet arkadaşlar, yemimiz Renard Karp'ın yemiydi.
Baba gözükmüyor.
Göster balığı göster.
Balığımız maşallah var arkadaşlar.
Maşallah.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Güzel.
Maşallahınız var.
Rastgele dostlar.